Hmm. Evet çocuklar, yeni öğrencimiz Nora'ya hoş geldin deyin.
Selam, adım Nora. <laughs>
Hmm.
Selam.
Hmm.
Oh, oh.
Oo, oo.
Nora, iyi misin? Sayılır. Of. Oh, hı hı. Şey, bu düşündüğüm kadar kolay değilmiş. Aa.
Selam Nora, kitabını unutmuşsun.
Hmm. Hayır, hayır, hayır. Gerçek bir aşk öpücüğü olmalı. Üç günün var, sonra benim olacaksın. Aa. Hı, tamam, gerçek aşkı bulacağım.
Who will be the one? I can have any guy I want, but I just need the one, the one with the kiss of true love, the one who free my heart. I need the one to love, kiss that guy who will be the guy, who will be the guy. So who shall I choose? Who shall I choose? Who will be the guy?
Nora, yardıma ihtiyacın var mı?
Hı, çok teşekkür ederim.
Benimle çıkmak ister misin?
Olur.
Tamam, görüşürüz.
Hmm, hı. Belki sonra.
Selam Nora.
Bu bana mı?
<laughs>
Oo. Aa.
Oo, ee,
Bu yiyecek Nora. Tatlı bir çörek. Aynı su yosunu gibi. Ha? Aa, seni seviyorum.
aa, beni seviyor.
Uf, yine mi? Nora, tatlı çörekler nerede? Bilmem. Oh Nora. Al biraz su iç ama dokunma. Ah, harika, çok havalı. Evet. Şey, nasıl deniyordu? Tuvalete gitmeliyim. <laughs> Tamam. Oo. Oo, harika. Oh, oh, oh. Oh.
Aa, <laughs> Lea, tuvalet kağıdı yok.
Oh, oh, oh.
Hey!
İyi misin? Evet, midesi bozuldu sanırım. <laughs> Oh. İşte. Sadece bunları bulabildim.
Hmm, teşekkürler.
Nora, bunu çöz bakalım.
Hmm, hmm, ee, hmm, e.
I don't know, I don't know. I have no idea what the answer is.
Affedersin Nora, biraz ağır işitiyorum. Cevabın ne? Aa, oh, doğru. Aman Allah'ım, nasıl? Yeni bir iş bulmalıyım. Hayır, hayır. O denklemi nasıl çözdün? Gerçekten çok havalıydı.
Bu nedir?
TikTok'ta görmüştüm. Suya koymamız lazım.
Su mu?
Lea, her şey yolunda mı?
Evet anne, TikTok çekiyoruz. <laughs> Bu not sana yazılmamış ki. Kelly'e yazılmış.
Önemli değil. Artık tatlı çöreklerim var.
Lea, bulaşıkları yıka.
Oh, yine mi?
Ben yaparım.
Tamam.
Ama nasıl?
İşte bunu kullan. Aa! Oh, bence bu işe yarar.
Aa! Müzik nerede?
İlk kez mi görüyorsun? Onları dirseklere takacaksın.
Aa! Alo. Sinyal yok. Harika, yüzmeye benziyor.
Evet, hadi sipariş verelim.
Evet.
Latte alabilir miyim?
Deniz tuzu katılmış su alabilir miyim?
Buyurun, beş buçuk tutuyor. Oo, cüzdanımı unutmuşum.
Merak etme.
We don't have hair, we don't have cash. Let us get our drinks and
Oo, gidelim.
Hiç acıtmıyor.
Aa, ne güzel.
Aha.
Şimdi ben senin sırtına bir şeyler yazacağım. Sonra da sen aynısını yapacaksın.
Aha.
Başlıyorum. Bu arada.
Eyvah, bu benim eski sevgilim.
Aman aman, başka bir şey bulmalıyız. Bunu silmem lazım.
Zaten izin biriydi. Adam ondan çok daha iyi.
Olamaz.
Tamamen unutmuşum.
Acele etmek zorundayız.
Of.
Makyajını düzelt. Ben hemen geliyorum.
Aa. Aa.
Oo, oo,
Güzel oldun mu?
Nora, biz öyle şeyler takmıyoruz. Kendin gibi ol yeter.
Harika. Ama beni beğenir mi acaba?
Sana bayılacak. Yani bunu kullanırsan.
Aşk iksiri mi?
Aa, hayır. Bu bir parfüm.
Öpş. Bayıldım.
Hey Nora, havuzda takılmaya hazır mısın?
Köpek balığı tişörtü mü? Havuz, su. Olur. Ha?
Nora?
Evet.
Hı?
Ah!
Ha?
Vuruldum. Ha! Ha!
Oo, tişörtüm yüzünden değil mi? Hmm, keşke annemi dinleseydim. Hmm.
<laughs> Neden cevap vermiyor? Beni engelledi. <laughs>
Buldum. Bak, şarkı söyleyip kalbini kazanabilirsin.
Kalbini mi? Evet, en azından sesim güzel.
Evet, hadi gidip seni kurutalım.
Evet. Oh.
Aa!
Aa! Olamaz. Ah.
I've got a secret that I can't hide. I have to live with the day and night. Want to dance like humans do. That's what I want to do.
Kendini güzel mi sanıyorsun? Seni düşüreyim de gör.
And you and you and you.
Efektler harika ha?
Çok iyi. <laughs> Adam, sen benim kahramanımsın.
Hmm. Hapşu! Hapşu! Hapşu!
Bir şeye alerjin mi var?
Evet, balığa. Hapşu!
Ama ben balık değilim. Ben deniz kızıyım. Of, veda etmek çok üzücü bir şey. Hala gerçek aşkımı bulamadım. Ama süre doldu. Hoşça kal Lea.
Seni özleyeceğim. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Ho.
Elveda aşkım. Hmm. Ah.
Hayır, olamaz. Şimdi başka birini bulmak zorundayım.
İşe yarıyor. Gerçek aşk öpücüğü.
Hey!
Hey!
İlk önce ne yapmak istiyorsun?
Ne yapacağımı biliyorum.
We can have a pedicure, we can dance and rock for sure. We can even wear those fancy shoes. We can kick all kind of stuff, we can even kick a ball. We can run and jump, and you can fall. I'm so happy now that I can do those things with you.
Yaşasın. Gerçek aşkı bulmak çok güzel.
Haklısın. Hey.
Hmm.
Hmm. Yum, yum, yum,
Oh, selam. Tatlı çörek sever misiniz? Biz çok seviyoruz da.
yum, yum.